Hazır mıyız gençler? Herkese merhaba gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün değişik bir gündeyim. Hiç çekmediğim, daha önce galiba YouTube'da da hiç olmayan bir video çekeceğiz. Bir Rus düğünü, Rusya'da bir Rus düğünü nasıl olacak? Şimdi Saratov'dayız ve güzel, küçük bir kasaba diyebiliriz. Yani kasaba değil aslında, bayağı büyük bir şehir. Birleştirmişler çünkü. Ama Saratov'un gideceğimiz kısmı köyü diyebileceğimiz küçüklükte, hatta bir tık Saratov'un dışında olan bir yer. Hanımın kuzeni evleniyor. Ona da şimdiden tebriklerimizi iletelim. Bugün ne olacağıyla ilgili en ufacık bir fikrim yok. İşin komik tarafı onların da bir fikri yok. Sordum böyle aileden insanlara, ya ne olacak dedim. Vallahi biz de bilmiyoruz dediler. Her şey olabilir, hazırlıklı ol. Burası Rusya dediler. Tamam dedim ben de, eyvallah. Neden olmasın. Şimdi günü erken başladık. Güzel bir kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlıklar devam. Şurada çakma McDonald's'mış bu arada. Değişik. Geldiğimiz yer böyle tatlış bir yermiş. Portland Coffee diye. Bakalım göreceğiz. Güzel. Genel anlamda güzel yani. Çok böyle kötü bir şey görmedik. Bir tane kahve deneyecekmişim. Rusya'dan başka hiçbir yerde dünyada yokmuş. Öyleymiş. Göreceğiz bakalım nasıl. Raf diye bir ismi varmış. Deneyeceğiz bakalım güzel mi? Bu arada burada bir sürü markanın zaten çakması demeyeyim de uyarlaması diyeyim işte. Dün yedim Kentucky'de mesela. Kentucky Fried Chicken yerine böyle Roski's mi öyle bir ismi var. Bir Burger King hala sağlam ama o da bizim yediğimiz Burger King şeyde menüsü yok yani. O yüzden böyle hep işte Starbucks'ın farklı bir şeyi var. Hepsinin böyle farklı farklı savaştan dolayı işte sanctionlar olmuş, boykotlar olmuş. Böyle isim değiştirerek farklı farklı hale gelmişler ama söylediklerine göre mesela işte bira, Efes birası falan filan da var. Onlar Efes değil ama galiba. Çünkü tatları farklı. Burada yapıyorlarmış. Sadece brandingi Efes oluyormuş gibi şeyler duydum, gördüm, bilmiyorum. Ama Kentucky güzeldi.
So there was a guy called Raphael, and he lived in Moscow. He was coming to coffee shop all the time, and he was asking them to cook special coffee for them, for him. So you put cream inside, syrup and coffee. You mix all together, steam it, and it becomes a very nice drink, which nobody does in the world. And all coffee shops in Russia stole it, and we have it all around the country, but not anywhere in the world.
Is this the place that it all started?
No, in Moscow.
In Moscow, okay. Let's see.
Bu arada yemekler ve kahveler, her şey yani.
Before the drink.
Gıda sektörü ciddi anlamda ucuz burada yani. Hani bize göre ucuz daha doğrusu. Yani Türkiye'de iki kruvasan, böyle dolu kruvasan artı iki tane kahve, burada 266 lira verdik burada. Yani minimumu söylüyorum size. Hani en boktanını yesek gitsek 500-600 lira veririz. En kötü ihtimal yani. O yüzden dün Kentucky yedim mesela. İşte o dediğim çakmasından yedim. 12'lik hot wings yedim. Acılı kanat. 150 lira mı ne ödedim yani. Hani olacak şey değil. Kahvemiz buymuş. Bayağı köpüklü möpüklü bir kahve. Bakalım tadı nasıl? Değişik, kahve gibi değil. Çok böyle, bilmiyorum. Değişik bir şey. Çok benlik değil. Ben sert kahveciyim. Evet, şimdi hazırlıklara yavaş yavaş başlıyoruz. Biz Liza'nın anneannesinin evinde hazırlanacağız. O bayağı yakın, central bir konumda oturduğu için biz de buradayız. Size böyle bir eski Sovyet evlerinden bir tanesini de göstereyim. 32 tane kapı var, şimdi göreceksiniz. <laughs> Evet, bir de işin garip tarafı. Burada sağa çevirince açılıyor, sola çevirince kilitleniyor. Normalde tam tersi olması lazım. Evet, birinci kapımız. Böyle sağlam bir demir kapı. İkinci kapı, üstüne bir kapı daha var. Böyle değişik bir durum. 10 tane kapı var bak. Çok acayip. Evet. Biz hazırlandık. Hanım benden biraz uzun. Yapacak bir şey yok. Model sevginiz olunca böyle oluyor. Normalde <laughs> bak nasıl hemen aşağı iniyor. Jason Statham'la, what was the name of this woman?
Rosie.
Rosie. Jason Statham'la Rosie gibi olduk. <laughs> Ama benim saçım var Allah'tan. Çok güzel oldu. Bir maşallahınızı alırım yani. Güzel olduk. Biraz abiniz zaten düğündeki tek yabancı olarak dikkat çekecek. Hatta bana Tarkan şarkıları falan söyleyeceklermiş. Bilmiyorum. Çok söylemek istemiyorum. Yalan söylemeyeyim. Bakacağız. Birazdan taksiye bineceğiz. Aşağı yukarı bir 45 dakikalık yolculuğumuz var. 45 dakikalık yolculuktan sonra köye ulaşacağız. Bir gelenek varmış. Burada ya çiçek götürüyormuşsun. Çiçek götürmezsen de şarap götürüyormuşsun. Is it only wine or you can bring anything else?
Wine.
Tamam, şarap götürüyormuşsun. Biz çiçek yerine şarap götürme kararı aldık. Şimdi gideceğiz, şarabımızı alacağız. Ondan sonra geçiyoruz. Bizimkisi gibi altın takma vesaire öyle bir şey yok. Para da veriyorlar. Böyle bir şeyin içinde, zarfın içinde. O da var. Hem para veriyorsun hem çiçek veya şarap alıyorsun. Rus düğünlerinde olan şey buymuş. Evet, partiye şimdiden başladı kızlar. <laughs> Böyle bir yere geldik. Şampanyalar başladı bile. Dediler hemen hemen şampanyaları al. Biz de tabii hemen aldık. Burada böyle bir şeyler yapıyorlar. Milletle röportaj yapıyorlar. Anlamadım ne konuşuyorlar ama bana daha gelen olmadı. Dangiler benim hanımı çağırdı. Beni de yanında çağırdı. Bana hiçbir şey söylemeden ondan sonra beni yolladılar. Ben böyle bir şey görmedim. Bu Ruslar cidden İngilizce bilmiyor. Çok acayip. <laughs> Lan bir merhaba der insan. Neyse, böyle bir saçma bir interaction'ım oldu orada. Bakalım nasıl olmuş. Evet, fotoğraf çekimleri başladı. Ben de video çekiyorum. <laughs> Bu ablam var ya, her şeyi yapıyor. Mükemmel bir insan ya. Acayip iyi bir kadın. Bunlar bütün kardeşlermiş. Kardeşler yan yana gelmiş. Ablam da onların anneannesinin kardeşi. Bir anneanne yarısı sayılır yani. Kayınvalide ile kayınbaba fotoğraf çekiliyor. Maşallah deyin onlara. Çok tatlılar. Anasına bak kızını al diye boşuna dememişler. Baktım anasına, maşallah var. Çok güzel. Dedim kızını da alayım. İnşallah onu da alacağız arkadaşlar. Zamanı gelince. Maşallah diyeyim, maşallah. Evet, herkesi çağırıyorlar şimdi. Geçiyoruz seremoni kısmına.
Так, ну как-то слабенько. Вы готовы или нет, друзья?
Önce gelin gelecek, sonra damat geliyor. Bizimkisi gibi beraber gelmiyorlar. Önce gelin, sonra damat.
Ну а пока.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On we'll go.
Allah bir yastıkta kocatsın diyoruz. Şimdi aynı bizim altın takmalarımız gibi buralarda para veriyormuşuz.
Если кто-то переживает за бокс для подарков, у нас еще фура стоит, поэтому не переживайте, увезти сможем все.
Sıraya gireceğiz. Fotoğraf çekileceğiz ve paramızı vereceğiz. Burada böyle. Parayı böyle koyuyorsunuz. Zaten az kişi var, anca sığar. Sonra fotoğraf.
От этого вечера. Поэтому, кто уже поздравил, не стесняемся, поднимаемся на второй этаж.
Akrabalar fotoğraf çekiliyor. Çekilemiyor. Bilmiyorum, bir şeyler oluyor orada. Ben anlamıyorum zaten hiçbir şey. Evet, şimdi yemek kısmına geçiliyor burada. Hem danslar hem yemekler burada olacakmış. Bizim masamız hangisi bilmiyorum. Bakalım gidelim. Burada bir Türk dansı yaparım ben burada, bir zeybek. Yemekler iyi duruyor vallahi, maşallah var. Doğruyu seçtim, alkolün yanındayım. İçmeye devam. Aynı zamanda burada Burakcan hocama da bir eş adayı baktım ama yok. Herkes evli, barklı, çocuklu, sevgili. Bir de gariptir, güzel kız da yok yani. Dedim ki burada Rusya'dayız, bir güzel kız olur dedim ama
2 минуты готовы, поэтому ждем всех вас на свои места.
çakma kola. Çakma Coca-Cola'ymış bu. Öyle dedi hanım.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands.
Her masanın bir kaptanı var.
На нашего праздника. Но важный момент, у капитана будет две миссии, друзья.
O oyunlar oynanacakmış burada, bir yarışmalar olacakmış.
Первая миссия — проверять, чтобы у всех всегда были наполнены фужеры, чтобы никто не сидел с пустой посудой.
Bilmiyorum, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bir düğünde dedim içerisinde eğlenirsin, o kadar yani. Şimdi oyunlar mışlar oynanacakmış, o yüzden kaptan seçtiler.
И вторая миссия, друзья, здесь очень важно, как бы вам хорошо сегодня не было, мы на лошадях не катаемся.
Bakalım beni seçiyorlar dedim, ben bir bok bilmiyorum, duyum anlamıyorum ki dedim yani. O yüzden beni seçmediler.
Папа, я все вижу, поднимаем бокалы. Приготовились. 3, 4! За молодых, друзья!
Galiba Burak'a bir eş buldum gibi. Şu an aralarını yaptık yani. Getirmeye çalışıyorum İstanbul'a. Burak, eşini buldum şu an. Kardeşim inşallah İstanbul'a getireceğim.
У вас какая версия другая?
Şimdi oyunlar başladı.
Певица. Итак, все у нас за балерину, либо певицу.
Sorular var. Sorulara cevap veriyorsun. Doğru bilirsen hediye veriyorlarmış.
Есть? Что такое?
Ama ben hiçbir şey anlamadığım için bir şey cevaplayamıyorum tabii ki.
А у вас уже был ответ, подождите. Вот так.
Burada böyle sorular var.
Актрисы, хорошо.
Böyle soruyor. Ne sorduğunu en ufacık bir fikrim yok.
Ваша версия? Жена Андрея однозначно. Тут как будто бы вопросов нет.
Sonra şu arkadaş dolaşıyor, cevap verdirtiyor millete.
Хорошо. Итак, все варианты у нас были перечислены. Ну что ж, давайте узнаем правильный ответ.
Sonra da ödül veriyormuş. Ne ödül veriyor bilmiyorum ben de.
Итак, кем же
Abi çıkan soruya bakın. Dedi, bir soru sordular. What was the question?
How's the wedding gonna end?
Düğün nasıl sona ermeli diye soru yaptılar. Demişler ki en sonunda Sebo şarkı söylesin. Herkes söylemez mi Sebo şarkı söylesin diye? Tarkan şarkısı söyleyeceğim düğünün sonunda.
Нашим очаровательный жених.
Şimdi diyorlar ki kız mı olacak erkek mi olacak diye herkes bağırıyor.
Кто их поддерживал аплодисментами?
Kızsa bağırıyorlar, erkekse bağırıyorlar.
А он, в принципе, выглядит так, что ему хочется отдать деньги, на всякий случай.
Bu abi ne için geldi hiçbir fikrim yok şu an. <laughs> Her şey olabiliyor burada.
Хорошо, так, и
Bu ablamla bu abim hangisi kız hangisi erkek olacak ona karar vereceklermiş falan filan yani.
пожмите друг другу руки.
Öyle bir yarış var şu an. Abi ama elini bırakmıyor şu an, bırakmıyor.
Так, слишком долго, он не один пришел, отстань.
Kızı çok beğendi ama bu kızı Burakcan hocama vereceğiz.
Смотрите, ребятки, чтобы все гости смогли определиться, как они будут что голосовать, вот буквально 5 секундочек подумайте.
Lan elini çek yavşak. Burakcan hocamın future girlfriend'i o.
И знаете, небольшие такие предвыборные праймерис.
Müstakbel eşi.
Вам нужно будет заинтересовать гостей.
Sıçarım ağzını senin ha.
2, 1, собираем!
Ha, şimdi kovalarla para toplayacaklar. En çok hangisi para toplarsa kız mı olacak erkek mi olacak onu görecekler.
Итак, у кого что есть, друзья? Рубли, евро, доллары, тенге, белорусские зайчики. Кто чем богат, тем и рады. Может оформить микрокредит, друзья, кому как комфортно.
Bende para yok.
Свадьба — это дело серьезное. 30 секунд остается. И 1.
Bakalım hangisi kazanmış? Burakcan hocamın yeni eşi mi kazanmış yoksa Habib mi kazanmış göreceğiz şimdi.
Пожалуйста, убираем доставочку, чтобы переводы у нас также в данный момент закончились. Ну что ж, друзья,
Erkekler kazandı. Bayağı farklı hem de. Biri 9000, biri 50.000. Dehşet bir fark olmuş. Demek ki az olmuş öz olmuş erkeklerde.
так, Мария, мы деньги отдаем.
Şimdi fotoğraflara bakarak bu kim diye şey yapmamız lazım.
Так.
Yani anlam çıkartmamız gerekiyormuş.
Так.
Bir oyun daha. Bir farklı oyun daha geldi. Şimdi fotoğraflardan bunun kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Ama yani mama diyor, şey diyor, herhalde bunun annesidir yani. Kim olacak?
Нет, поэтому она покармливает и жениха, и его брата, друзья.
Cevap benim yanımda oturuyormuş burada. Annesi.
Вот так вот. Такая небольшая семейная столовая.
Evet. Benim hanımı gösterdiler.
<laughs> Сейчас они прекрасные девушки.
<laughs> Manken ve devamlı bağırıyor, çağırıyor.
Другая есть версия, так?
Gerçekten bu gerçekten o yani.
Invincible.
Кто бы знал, но вся свадьба ждет Машу. Все, готово, отлично. Итак, друзья, друзья.
Şimdi sıra geldi ilk dansa. Dışarıda yapacaklarmış. 100 kere dans ettiler ama ilk dansı burada yapacaklar diyorlar. 67 kere dans etmelerine rağmen bir ilk dans daha izleyeceğiz hep beraber. Sonra herhalde biz de dahil olacağız, bilmiyorum, göreceğiz.
Так, мы сейчас разберемся, на своей свадьбе будешь командовать.
Kim yakalarsa evlenecekmiş.
Так, еще вперед делай шажочек.
Bakalım benimki yakalayabilecek mi göreceğiz.
Так, смотри, очень далеко не кидаешь, потому что там какое-то некое оборудование дорогое.
<laughs> Bakalım ne olacak, göreceğiz şimdi.
И самое главное, девчонки, прежде чем вы начнете прыгать куда-то, посмотрите внимательно, что рядом с вами находится сзади.
En uzun da benimki anasını satayım. En rahat o yakalayacak.
Поэтому будьте максимально аккуратны.
Galiba yakında evleniyoruz arkadaşlar.
Ну и букет. Фото-видео команда готова, гости готовы? Давайте обратный отсчет. 3, 2, 1. Полетел букет.
Aha. Aha. <laughs> Burakcan hocam evleniyorsun. Ay. Benimki atladı yerlere, sanki biz evlenmeyeceğiz anasını satayım ya.
Итак, чья рука лежит?
Hale bak, utandım, yemin ederim utandım. <laughs> Tebrikler Burakcan hocam.
Чей зуб?
Ablamla Maşa ile evleniyorsun.
Итак, ну, страшного выделка. Итак, друзья, на 3, 2, 1 у нас полетят ключи. 2, 1, поехали!
Есть! Он теперь ей больше рад, чем настоящий.
Aldı arabayı, aldı kardeşim benim maşallah. Güle güle kullan canım kardeşim. Evet arkadaşlar, Rus düğünleri 2 gün oluyor. Birinci günü bitirdik. İkinci gün daha chill, böyle rahat takılmalı bir gün olacakmış. Ama yine de eğlence devam ediyor. O yüzden yarın ikinci günle görüşürüz. Evet, ikinci güne hoş geldiniz. Şimdi botla bir plaja gideceğiz. O plajdaki bir eve gideceğiz. İkinci gün eğlencesi öyle devam edecekmiş. 2 gün oluyormuş. Bu da şimdiki eğlencemiz. Bundan sonra zaten bitiriyoruz. Biz de St. Petersburg'a geçiyoruz. Yani bir önceki videonun şeyini oradan devam edeceğiz. Şimdi bakalım nasıl geçecek görelim. Şimdi size değişik bir tradition, bir geleneği anlatacağım. Yani değişik değil daha doğrusu, bizde var ama onlarda artık yokmuş. Hani bizde nasıl nikah şahitleri var. Onlarda da şimdi eskiden var olan bir şeymiş. Bu geleneksel bir şeymiş. Şahitler geldi. Burada şimdi benim de tam anlamıyla bilmediğim, hep beraber deneyimleyeceğimiz bir olay olacak. Burada bir etkinlik yapacaklarmış. Şahitler falan geldi şimdi. Anne tarafı, kız tarafı, erkek tarafı diye. O şahitler ne yapacaklar bilmiyorum. Öyle bir şey varmış. Şimdi onu göreceğiz birazdan. Bütün aile yan yana geldi. Dimitri, bu gelinin babası, gelinin babası. Şimdi bütün aile yan yana geldi. İki taraftan da burada eğleneceğiz. Ondan sonra bugün böyle bitecek. Burak'ın müstakbel eşi sünnetten gelmiş galiba. Şimdi bize bir oyunlar oynayacakmış. Bilmiyorum ne oynayacağız. Göreceğiz. Bu buraya özel balık çorbasıymış. Bayağı iyiymiş diyorlar. Balık çorbası nasıl? You try first.
We call it uha.
Uha. Uha'ymış ismi.
I will rate it.
Okay.
Ah, it's very hot. It's very hot.
Çok çok sıcak diyor. Hadi ya, drink it. Good.
Yes, okay. Not the best one, but okay.
Tamam. Çok iyi değilmiş diyor ama iyiymiş diyor. Bakalım ben deneyeyim.
But okay.
Okey. Da. Yani normal. Çok acayip değilmiş. Şimdi kız tarafının babasının yaptığı bir sürpriz varmış. O sürprize doğru yol alıyoruz. Ne olacak bilmiyorum ben de. Hep beraber deneyimleyeceğiz.
Два лебедя.
Şimdi aileler yan yana geldi.
Крылышко об крылышко.
Bu damat tarafı,
Ну и вначале мы идем в гости к одним родителям, к ним поклонились. Ну давайте вот пойдем, допустим, вправо.
gelin tarafı birbirlerine saygılarını sunacaklar.
Поклонились ноженьки, а родители им отвечают таким же поклоном. Вот.
Evet.
Теперь дзынь-брынь к другим родителям пошли в гости.
Sonra dönüyorlar erkek tarafına.
Вот, поклонились, и родители тоже так красиво ответили.
Oraya da bir saygı. Onlar da verdi.
И вот так вот каждый раз теперь в гости ходим. Ну, это была репетиция, а сейчас звучит родительская.
Ne diyorlar hiçbir fikrim yok. Herkes gülüyor.
Поехали!
Evet. Kısaca anlatmam gerekirse anneler babalar da bir tane alıyor. Ondan sonra bir selam veriyorlar. O ilk izlediğiniz şeydi, alıştırmasıydı. Selam veriyorlar, saygılarını sunuyorlar. Böylelikle evlilikleri kutsanmış oluyor gibi bir şey.
It's okay. Aa, tekne gidiyor. <laughs> Aldı başını gidiyor vallahi tekne. <laughs> Aha, koşa koşa getiriyorlar tekneyi bakalım. <laughs> Kardeşim koşa nasıl çekecek bakalım tekneyi. Heh, ittiriyor yavrum benim, aferin sana. Evet, şimdi şaşlık dedikleri, ya şaşlık ne demek aslında, mangal gibi bir şey yani. Her şeyi şaşlık diyorlar mangalda pişirdikleri. Kuzu varmış, bir de tavuk varmış. Onlardan deneyeceğiz bakalım nasıl yapmışlar. Şu ekmeği ısıracaklar. Hangisi daha büyük ısırırsa ana karakter o olacakmış ailede. Tabii ki Andre ısıracaktır diye tahmin ediyorum da belli olmaz, Valeri de değişik bir kız ısırabilir. Burakçı hocam, hanımın da hayırlı olsun. Tekrardan onu gösteriyoruz. Bigger, bigger. He? <laughs> Helal sana be. Hayda.
Надо друг друга кормить вообще-то, вы чё?
<laughs>
Все, мы поняли, что главное в семье будет Валерия!
Maşallah diyelim. Bu ekmeğin adı da kravay mıymış? Kravay, kravay aynen. Kravaymış. Şöyle hemen biz de okey, hemen deniyoruz. Ha, poğaça gibi. Açma gibi. Gayet güzel. Ha, hanım da dedi açma gibi dedi. Ben bunun hepsini atarım hep tek tek. Hanım böyle bakar bana. <laughs> Evet. Gelinin babası yakalandı sahil güvenlik tarafından. Hem alkollü hem de çok hızlı gidiyor diye. Sahil güvenlik şu an yakaladı onu. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Ne kadar ceza yiyecek belli değil. <laughs> Evet, bir Rus düğünü nasıl oluyormuş hep beraber gördük arkadaşlar. Eğlenceliydi. Bizden farklılıkları var, bize benzer şeyleri var. Bence gayet keyifliydi. Yani ben de bütün aileyle tanışmış oldum. Benim için de ayrı bir önemi vardı. O yüzden güzel oldu. İyi, umarım siz de beğenmişsinizdir. Hiç hayatımda, yani YouTube'da bir Rus düğünü nasıl olduğuyla alakalı bir video var mıdır bilmiyorum ama size de böyle bir geleneksel Rus düğünü, yani aşağı yukarı geleneksel diyelim, hem yenilikçi hem geleneksel bir Rus düğünü nasıl oluyormuş göstermiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin.
Daha çok böyle değişik vloglar yapmak istiyorum. Benim hayatımda olan şeylerle ilgili yapmak istiyorum. Sadece basketbol değil benim hayatım. Bu kanal da sadece basketbol üzerine değil, benim hayatım üzerine. O yüzden artık bu tarz böyle değişik içerikleri de görmeye hazır olabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Olabildiğince fazla insana yayın. Olabildiğince çok beğenmeye bakın ve yorum yazmaya bakın. Zili de açarsanız videoyu attığım gibi izleyebilirsiniz gençler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.